Merhaba kıymetli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde e-okula öğrenci fotoğrafı yükleme konusunda olacaktır. Kıymetli hocalarım, e-okulda fotoğrafı yüklerken boyutları veya formatları uyuşmayabilir. Bunun için bir program kullanacağız. Öncelikle hemen Google'dan şuradan e-okula öğrenci fotoğrafı yükleme programını tıklıyoruz. Gelen bu sayfada e-okul ve MEBİS için küçük resimler, bunu tıkladım. Gelen bu sayfa arkadaşlar Hatay Reyhan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait bir web sayfasıdır. Fotoğraf yüklemek için gördüğünüz gibi resim küçültmek ve fotoğraf indirmek için tıklayınız diyor. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan hemen zip dosyası inmeye başlıyor ve iniyor. Kıymetli hocalarım, bu web sayfasının sitesini, linkini videonun altında paylaşacağım, bilginiz olsun. Kıymetli hocalarım, devam ediyorum. Bunu klasörü gösterdiği indirilenlerden burada gözüküyor. Kopyalayıp sağ tıklayıp kopyaladım dedim. Sonra burada masa üstüne yapıştırdım arkadaşlar. Yapıştır diyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi burada bu zip dosyasını sağ tıklayıp klasöre çıkart seçeneğini var. Tıkladığım zaman klasörden çıkartıyor. Bana bu şekil bir dosya veriyor. Bu dosyanın içine girdiğimde e-okul resim ekle bir daha girdiğimde bu programa ulaştırıyor beni. Bu programı da sağ tıklayıp kopyaladım. Masa üstüne yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi program da burada. Şimdi ben bu programı çalıştırdım. Çalıştırmadan önce arkadaşlar gördüğünüz gibi Hayat Okulu dedim ben. Siz de kendi okulunuz adına bir klasör açın. Bu klasörün içinde her sınıfın fotoğraflarını çekip buraya aktarabilirsiniz. Mesela 5A'da 3-4 tane fotoğraf var. Örnek olsun diye oluşturdum. Bütün sınıflarınızın klasörünü oluşturup fotoğrafları ekledikten sonra biz bu programa geliyoruz. Bu programı çift tıklıyoruz. Hemen yükleniyor zaten. Çalıştı. Gördüğünüz gibi bu pencere geliyor. Arkadaşlar e-okul resmi var. Bunu tıklıyorum. Çift tıkladığımda bana hemen şurada gördüğünüz gibi bir küçük pencere daha açılıyor. Arkadaşlar bu Hayat Okulu ya da okulunuzun klasörünü üzerine sürükleyip bırakıyorsunuz. Burada hemen bir uyarı geliyor. Evet diyorum. Bir daha evet diyoruz. Gördüğünüz gibi kıymetli hocalarım Tamam diyelim, tamam diyelim. Ben daha önce oluşturduğum için böyle oluşuyor. Oluşturduktan sonra exit diyoruz, çıkıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Çıktıktan sonra zaten bizim dosyamız hemen şöyle tıklayalım. Bu şekilde klasörümüzün içinde ayrı bir klasör, okul klasörü diye bir klasör oluşturuyor. O klasörü çift tıklayıp içine girdiğimizde, evet, burada 5A'da sadece resim olduğu için 5A'da resimleri görüyorsunuz kıymetli hocalarım. Peki kıymetli hocalarım, nasıl yapacağız şimdi? İşlemlerimiz bitmiyor. Bunu tıklıyoruz içine girerek. Böyle bir pencere geliyor. Bunu sağ tıklayıp üzerine sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra kıymetli hocalarım e-okul, Hayat okuluna girdik, e-okula girdik tekrar. Buradan 5A'ya girdik. 5A'dan yapıştır diyoruz. Sonra iki kere tıklayıp programın çalışmasını sağlıyoruz. Şimdi kıymetli hocalarım, bütün fotoğraflar aynı formata gelmiş durumda. Sırada ne olacak? Sırada benim bu klasörüm var arkadaşlar. Hayat Okulu diye. Hayat Okulu'nun içinde e-okul. Burada benim fotoğraflarım bulunuyor şu anda. E-okula gireceğiz. E-okula girip resim nasıl yüklenir bunu anlatacağım şimdi de. Arkadaşlar Google'a girdik. Zaten direkt hemen MEBİS işlemlerine giriş yaptınız. Burada e-okul işlemleri, İlkokul, ortaokul kurum işlemlerini tıklıyorum. Gelen bu sayfada resim işlemleri, resimleri arkadaşlar tek tek ekleyebildiğiniz gibi hızlı resim ekleme seçeneği de var. Ben hızlı resimini tıklıyorum. Arkadaşlar 5A'nın bütün öğrencilerini listeleyip tek tek resmini seçip ekleyebilirim. Listele diyorum, şu anda geldim. Birazcık ağır çalışıyor. Arkadaşlar tek tek aşağı inmeyeceğim. Burada bu listede, bu sayfada bütün öğrencilerimin fotoğrafları yükleniyor. Dosya seç diyorum. Dosya seç. Benim dosyam masa üstünde. Burada Hayat Okulu kopyası vardı. E-okula giriyorum. 5A'ya giriyorum. Burada herhangi bir resim seçip aç diyorum. Birazcık zaman alacak burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fotoğrafımız e-okul öğrencimizin sayfasına yüklenmiş oldu. Bu şekilde dosya seç, fotoğraf ekle seçeneğiyle bütün öğrencilerimizin fotoğraflarını seçtikten sonra mutlaka kaydet. Kaydeti işaretliyoruz ve e-okula başarılı bir şekilde fotoğraf yüklemiş olacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.